Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. Merhaba kanks. Yak ya bu çok sade oldu. Hello. Çok orospucuyum. Ah, ne haber kanks? Çok şey, çok samimi. Hello. Ne haber kanks? Bir korku şansını canı yan yanayız. Oyunumuzun adı Supernatural X Section. Aa, başım döndü. Amına koyayım, dumanla çek benim şeyi. Supernatural şu an T R'de ilk oynayan kişi benim. Şu an baktığın adam ben oynayacağım. Ve oyun hikayesi şu. Oyun hikayesi bir mam. Yani bunu kendi anan gibi de düşünebilirsin. O inanılmaz derecede korkunç. Ve kesinlikle ve kesinlikle babanla da ananla izle. Hadi let's go, başlayalım. Bu arada like atmayı unutmayın.
The thing. He started acting strangely, calling us back.
<laughs> Yok amına kodum, yine ampul nasıl veriyor. Hello? Mom? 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 Oğlum mesaj yok amına kodumunun. Osman dünya uçuyor havaya amına koydu. Uyusana yarram. Sen nasıl içsin? Güvenli dediniz Osman. <laughs> Oğlum buranın sikitleri yok ki. Ha buna korku efekti bir şey. Mom? Sana ne oldu ya? Hello? Ya bana bir dokunma bana. Ya anne bir dur ya. Ya uyur için bak dokunma. Hmm. O zaman burada bir burada bir yerde bir meşaz olabilir. Osman! Lan oğlum. Annemizi sikecekti. Varsın dünya sikine benim ruh halim. Au! Mam! Sana ne oldu? E şifre ben bilmiyorum şeyi. O zaman şifreyi bulacağım. Sen ne yapıyorsun deli?
No, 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 no. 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 <laughs> Geri zekalı. Beni yarrağımı yakalarsın. Yarrağımı yakalarsın beni. Seni ben gördüm. Arkamdaydın. Vay ananı sik. Ya buradaki kim o zaman? Hello? Bunu arıyor mu ki? Benimki buydu. <laughs> Show yourself. Go away. Do systemics. What will happen? Mom. Yemin ederim ıslak yerlere basarım ben sana yemin ederim. Vallahi basmarım. Basmarım ben basmarım. Kendin basın kendin. Sakin olmalısın. Senin babama söyleyeceğim. Hiç hoş değil. Can you help me? Can, can you help me? Ha. Bunu kullanmayacağız. Sana help me diyorum amına kodumun karısı. İtimden uzakta sikerim. Amına kodumun ne ya? Onu bu sese duyalım mı başka duyalım mı? Ya anne sen bir taraftan mı bir taraftan ya? Bir de sana. Show yourself. Ee, sakin. Sakin. Ben yanlış şey mi söyledim anlamadım ki. Are you friendly? I... Yarrak arkadaşlansın amını siktim. Beş defa korkuttun beni. Can you see me? Can you see me? Anneciğini sikeyim. Koyayım o ananın amına. Yok. What you... What? Relax. Relax. Do something. Do something.
Ya ebeni sikeyim. Thank you. Can you help me? Buna kodumun karısı duvardan cismi başladı bu. Sen sana bir ay mama yok. Osman! Thank you. Fuck you. Uh, are you friends? No! No, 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 no. Are you friends? You help. Oh my god, oh my god, oh my god. You motherfucker. Suka блядь. Ne diyor? Şimdi buna ben birleştireceğim galiba. E ben bunu nasıl sevirsem bunu? Dur bakayım. Ha bu ana kafaya buldum. Ha bu üniforma olsa. Ha bu da buraya gelse bir ben sikeyim. Çok güzel. Ha bunun eksik parçam var. Zeka isteyen bir şey. O bende var. Yakınlaştırma hare tekerleğini kullan. Aa yukarı sağ. Ama neye göre neye göre sağ? Herhalde bujileri bulacağım. Çok güzel. Ha bunu siktir. Onu buji olarak kullanamam. Aa. Ha bu ne rakamına koy? Bu sarınımsı. Bu bunu değil, bu fake. Onun bu bujiler yanlış. Ha bu renk, renkler yanlış ha. Oğlum ben ne aldım? Vay ananı siki. Ha bu beyaz. Yo bu beyaz değil. Onu ben resmi çağırıyorum amına koyacağım şuna. Ha bu siyah.
Tam bu oldu. Mavi sol. Tam oldu. Ha bu açık mavi yukarıya. Ha bu da buraya. Oğlum ben red körüyüm ha. Ananı sikeyim, yeni öğrendim. Siktim ananı. Bu ne oğlum?
Can't wait to finally burn this house down and close this case for good.
Ha burada siktiğim zef.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Oğlum bu ne amına koyayım, önüme çabuk. Bunu amına koyacağım dur.
After all this, I'm gonna pin all the blame on him. No more running. Let's get this over with. I loved her, and she chose that scumbag. It's all her fault.
Fuck bitch.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Ha! Lan bunun anasını sikerler.